Vallahi benim Allah'a ayırdığım öyle bir vakit vardır ki, o vakitte ne sen ne de bir başka birisi ne de bir melek, ben hiçbirisinin yanıma gelmesine müsaade etmem. Der tariki Nakşibendi lazım Ahmet çağrı terk, terki dünya, terki ukuba, terki hesti, terki terk. Şükrü mutlak, hep bir Cenab-ı Hakk'a karşı elbette bir medyuniyet, bir minnettarlık içerisinde olması müminin. Merhabalar. Efendim, bu bölümün başlığını durma, bir şeyler yap şeklinde belirledik. Aslında bununla beraber Allah'a zaman ayır da olabilirdi. İnşallah bu iki konuyu işlemeye çalışacağız. Programın sonunda da Üstad Bediüzzaman Hazretlerinden bir anekdot zikrederek Allah'a onun nasıl zaman ayırdığını hecelemeye çalışacağız. Efendim, malum olunduğu üzere dinimizin, İslam'ın hem bir teorik yanı vardır hem de pratik yanı vardır. Teorik yanı derken iman esaslarını kastediyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun varlığına, birliğine inanmak başta olmak üzere bizim âmentü deyip okuduğumuz diğer iman hakikatleri, hani toplamda altı tane, bunların kabullenilmesi, bunlara inanılması, iman edilmesi İslam'ın teorik yönünü teşkil eder. Ve bir de elbette bunun pratik yönü vardır. Orada da işte İslam'ın şartları devreye girer. Kelime-i şehadetten sonra namaz, oruç, imkanlar varsa zekat, sağlık da bunun yanında varsa haccı kastederiz. Yani farzlarıyla, nafileleriyle İslam'ın bir e, yaşantı şekli, yönü, açısı vardır ve bu da onun pratik yönünü teşkil eder. Şimdi İslam genel manada böyle olursa elbette onun ruhu, onun kalbi olan tasavvufun da hem teoriye bakan hem de pratiğe bakan yönü elbette vardır, olmalıdır. Bizim daha önceki programlarımızda hani az yeme, az uyuma, az konuşma, zikri tamda bulunma ve uzlet anil enam diyerek insanlardan uzaklaşma, daha doğrusu insanlarla dünyevi veya uhrevi faydası olmayacak şekilde beraberlikten kaçınma diyebileceğimiz esasları aslında, ama tabii ki bu niyetle Tasavvufun e, pratik yönü şeklinde ele alabiliriz. Bu ileride bu konuları inşallah, yani az yemeyi, az konuşmayı, az uyumayı ve üzerinde belki birkaç program yapacağımız zikri tammı ve uzlet anil enamı ayrı bölümler halinde inşallah ele almaya çalışacağız. Ve elbette tasavvufun teorik yönü de vardır. Biz onlardan da işte bahsetmeye çalışıyoruz. Bugünkü programımızda inşallah hemen herkesin bildiği iki yolu ifade etmeye çalışacak, hakka vardıran yollar deyip iki tanesinden bahsedecek, çok meşhur olan iki yoldan bahsedecek ve böylelikle tasavvufun teorik yönü üzerinde durmaya çalışacağız. Aslında bütün bunlardan maksat kişinin kendisini hakka vardırmasıdır. Malum İslami ilimler, ilahiyat ilimleri denilince işte tefsir ve usulü, hadis ve usulü metodolojisi, İslam fıkhı ve metodolojisi, usulü kastedilir. Bunun yanında kelam deriz, tasavvuf deriz ve diğer birkaç tane daha belki branşı bunları ekleyebiliriz. Tasavvufu bu İslami ilimlerden ayıran en önemli özellik onun pratiğe dökülmeden, sadece teorikte bırakmadan, bırakmaksızın onun pratiğe de yansıtılması, yani yaşanmasıdır. Tabiri diğerle yaşanmayan tasavvuf aslında tam olarak biliniyor da denilemez. İnsan bir tefsir kitabını alır, hatta birkaç tefsir kitabını alır, onları mukayeseli bir şekilde okur, birkaç senesini verirse tefsire dair gayet güzel bir kanaati, bir bilgisi, bir ilmi olabilir. Diğer ilimler için de bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Ama tasavvufa gelince onu sadece işte kitaplardan veya işte birilerinden dinleyerek öğrenmek, onu sadece duymak, bilmek, öğrenmek yeterli değildir. Bu yüzden biz programlarımızda işin doğrusu ta baştan beri hep yoldan bahsediyoruz. Yol mülahazaları diyoruz. Bizim hayatımızın bir yoldan ibaret olduğunu, bizim yolcular olduğumuzu ve bu yolun sonunda varılması beklenen, istenen kastın, maksadın da Cenab-ı Hak olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Bütün bunlar da vesiledir. Maksat Allah'ın rızasıdır ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeye çalışmaktır. Efendim, tasavvuf Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da görülen o hakikatin, o hakikate ait bilginin yaşam formuna dönüştürülmesinden ibarettir. Tasavvuf budur. İşte Hakk'a vardıran yollar denilince onlardan bir tanesini yine Bediüzzaman Hazretlerinin ifadeleri içerisinde şöyle söyleyebiliriz. Hani Nakşibendi tarikatı ile alakalı olarak söylenir. İmam-ı Nakşibendi demiş ki bir defasında, der tariki Nakşibendi lazım Ahmet çağrı terk, terki dünya, terki ukuba, terki hesti, terki terk. Nakşibendi Hazretleri kendine göre bir yol belirlemiş. Bildiği tasavvufu teorisiyle beraber pratiğini de hayatına katmak suretiyle kamil insan olma yolunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da görülen hakikat bilgisiyle bütünleşme, onu kendi şartları içerisinde kendi yaşam formuna dönüştürme adına yola revan olmuş ve kendine göre bir yol belirlemiş. Hani teorik yönü dedik ya, demiş ki önce dünyanın terki, dünyayı terk edeceksin. Dünyayı, dünyaya bakan yönüyle, hani dünyanın üç yüzü vardır deniliyor ya, hani bir Cenab-ı Hakk'a bakan yönü vardır. Onun esmasının tezahürleridir. İnsan bu dünyaya o nazarla bakar. Cenab-ı Hakk'ın esmasını anlamaya, avlamaya çalışır. Elbette dünyanın bu yönü, bu yüzü güzeldir. Bir de dünyanın ahiretin mezrası, tarlası olma yönü vardır ki, elbette o yönü de, o yüzü de güzeldir. İnsan burada ne ekerse ötelerde de malum onu biçecektir. Ama bir de dünyanın üçüncü yüzü vardır ki, insanı haktan uzaklaştıran, insanı kendi hevasına tabi ettiren yönü, yüzü vardır. İşte Kur'an-ı Kerim'de de, hadis-i şeriflerde de hep kınanan, ayıplanan, uzak durulması istenen yönü, yüzü budur elbette. İşte diyor ki Hazret, dünyanın bu üçüncü yüzünü terk edeceksin. Ha bu belki bazen kesben olmaz da, maddi olarak olmaz da belki kalben bir terk olur. Yani dünyaya bir posta koymak. O sevdiğimiz dünyayı sanki sevmiyormuşuz gibi bu dünyada yaşamak. Bu dünyaya sevgisiyle beraber aslında geliriz bizler. Herkeste az çok bir dünya sevgisi vardır, olmalıdır da, bu normaldir de. Olmadığı zaman birçok patolojik, başka türlü psişik rahatsızlıklar kendisini gösterir.
Ama elbette onun dengelenmesi de gereklidir. Tam bu noktada Mevlana'nın şu sözünü zikretmeden geçmeyelim. Diyor ki, dünya nedir? İşte bu dünya. Nakşibendi Hazretleri'nin terk edeceksin dediği dünya ile alakalı şunu söylüyor. Dünya hüdadan gafil olmaktır. Hak'tan gafil olmaktır diyor. Sonra da bir hadisten hareketle dünya malı kamil bir mümine çok da yakışır diyor. Sonra da gemi ile su örneğini veriyor. Diyor ki su, geminin altındaki su geminin hareketine vesiledir. Ama onun içindeki su geminin gark olmasına, batmasına sebeptir. İşte burada mevzu şu şekilde açık zaten. Bizler insanlar olarak gemiye benzetiliyoruz. Su da dünya oluyor. Herkesin aslında dünyaya ihtiyacı vardır. Her geminin suya ihtiyacı vardır. Ama o suyun geminin içinde değil, geminin altında olması lazımdır ki gemi hareket edebilsin ve maksat hasıl olsun. Aksi takdirde başka problemler başlayacaktır. İşte dünya hüdadan gafil olmaktır. Ondan Celle Celaluhu gafil olunmadıkça dünyanın herhangi bir zararı yoktur. Şimdi Hazretin sözüne geri dönelim. Terki dünya diyor. İşte bu dünyayı terk edeceksin. Terk edeceksin. Bu bazen kesben olur, bazen kalben olur. İleride detaylıca üzerinde inşallah duracağız. Ve sonra terki ukba diyor. Ukbayı da terk edeceksin. Yani cennetmiş, cehennemmiş, bunlara takılmayacaksın. Hazreti Rabia'nın ifadeleri içerisinde kurbu cemaline yemin ederim ki ben sana cennet için de ibadet etmiyorum, cehennem için de. Ne yaparsan yap, çok önemsemediğini söylüyor. Ben sana sen sen olduğun için ibadet ediyorum diyor. Aradaki abd mabut ilişkisine dikkatleri çekiyor aşıklardan birisi olarak. Bütün bunları terk edeceksin diyor Hazret belirlediği yolla. Aslında ne kadar zor değil mi? Herhangi bir dünya, dünyevi beklentin olmadığı gibi uhrevi bir beklentin de olmayacak diyor bize Hazret. Bu dersi veriyor. Ve sonra devam ediyor. Terki hesti, kendini de terk edeceksin. Kendine ait herhangi bir fazilet görmeyeceksin. Yaptığın hayırları, güzellikleri kendinden bilmeyeceksin. Ben şöyle birisiyim diyerek içindeki ücubu kabartmayacaksın. Bilakis onu hep baskı altında tutacak, hep baskılayacaksın. Ve sonra terki terk. Bütün bunları terk ettiğini de unutacak. Onların hepsini terk edecek, onların hepsini nisyana atacaksın, unutacaksın. Ben bunları yaptım diye içinden bile geçirmeyeceksin diyor.
Bunlar olunca ne olurmuş efendim? İnsan böyle bir yola kendisini revan edebilirse, böyle bir yola koyulursa, dünyayı terk eder, ukbayı terk eder, kendini sıfırlarsa, sonra da bütün bunları da unutur, nisyana gömerse, bu insan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a artık benzermiş. Ondan tezahür eden o bilgiyi, o hakikati kendi yaşam formuna dönüştürebilirmiş. Ve şimdi bir başka yoldan daha bahsedelim. Hani bazılarımız zaten onu şimdiden tahmin ettiler. Bediüzzaman Hazretleri bunu söyledikten sonra benim de diyor gönlüme şöyle bir şey geldi. Der tariki aczimendi, lazım amet, çağrı çiz, fakrı mutlak, aczi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak, ey aziz buyuruyor. O da diyor ki kendini hakka ulaştırmak istiyorsan şu dört hususla bütünleşmen gerekir. Hani tasavvufun teorik yanı da vardı ya, oradan devam ediyoruz. Hakka vardıran, Bediüzzaman Hazretlerinin kendisini hakka vardırdığı yolun bazı hususiyetlerini kendi anlatımıyla ondan öğrenmeye çalışıyoruz. O da diyor ki, fakr-ı mutlak sahibi olacaksın. Kendini bir fakir, bir yoksul olarak göreceksin. Kendinde herhangi bir fazilet görmeyeceksin ki bunu biraz önceki terk-i hestiye bağlamak mümkün gibi gözüküyor. İnsanın kendisiyle alakalı herhangi bir fazileti görmemesi. Her şeyi kendisinden zuhur eden, tezahür eden bütün hayırları, güzellikleri haktan bilmesi ki zaten doğrusu da budur. مَا أَصَابَكَ مِنْ hasenetin feminallah vardır çünkü. Sana isabet eden, sende gözüken hayır adına, güzellik adına neler varsa onların hepsi Allah'tandır diyor. Yine buradan da tasavvufun Kur'an kaynaklı olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Sonra diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, acz-i mutlak. Öbürküsü fakr-ı mutlakta bir fakirlik olacak Cenab-ı Hakk'a karşı kendini hiç görme. Acziyette de malum adı üzerinde insanın kendisini yetmez görmesi. Aslında bu ikisi biraz birbirine de benziyor gibi. Bir yere kadar bir şey yapabiliyorum, sonunu getiremiyorum, yetmiyorum, aciz kalıyorum. Kullanıyoruz zaten bu kelimeyi. Bunlardan şunu çıkartıyoruz. Fakr-ı mutlak, tam bir fakirlik. Acz-i mutlak, tam bir acziyet. İnsanın Cenab-ı Hak ile olan bağı, irtibatı içerisinde kendisini sıfır görmesi, Cenab-ı Hakk'ı sonsuz görmesi, kendisini hiçbir şey olarak telakki etmesi, buna inanması, Cenab-ı Hakk'ı da her şey olarak görmesi, öyle bilmesidir. Kendi fakriyetinde, kendi acziyetinde Cenab-ı Hakk'ın sonsuz gınasını, sonsuz zenginliğini, sonsuz kudretini görmesidir. Ve sonra şevk-i mutlak diyor. Hem kendi şahsi ibadet hayatında hem de yapabildiği kadarıyla Cenab-ı Hakk'ın karşısına çıkardığı o hizmet fırsatlarını değerlendirmede hiç bitmeyen bir şevk, bir aşk, bir heyecan sahibi olma. Yapayalnız kalsa bile, bütün dayandığı neler varsa onların hepsi bir bir yıkılsa bile yine Cenab-ı Hakk'a karşı olan o hüsnü zannını, ümidini hiç kaybetmeden aşkla, şevkle yine ibadetlerini etmesi, yine efendim hizmetlerini yerine getirmesi ve bu şekilde yaratılış gayesini gerçekleştirmesi. Ve dördüncüsü şükrü mutlak. Hep bir Cenab-ı Hakk'a karşı elbette bir medyuniyet, bir minnettarlık içerisinde olması müminin. Bir nefes alıp vermede bile Cenab-ı Hakk'ı düşünmesi, o lütfetmese bunu bile yapamayacak olması, bir lokmada bile, bir yudum suda bile aslında o nimeti, nimetin arkasındaki mün'imi hakikiyi görmesi ve sonra Cenab-ı Hakk'a işte bu şükür duygularıyla, bu hamd duygularıyla, bu minnettarlıkla yönelmesi, bunlardan bahsediyor. Ve malum olunduğu üzere sonra şefkat ve tefekkürü de katarak nur yolunun esasları olarak bu altı mevzuyu belirliyor, temellendiriyor. Efendim, bunlar bize ağır gelebilir. Veya belki birçoğumuz inşallah öyledir. Bu mevzuda yol alınmıştır. Bir yere kadar gelinmiştir ve yolculuk devam etmektedir. Öyle de olunmalıdır aslında. Ama hani hakka vardıran yollar bunlardan ibaret değil tabii ki. O kadar çok, o kadar çok ki mahlukatın nefesleri adedince. Öyleyse herkes kendine göre bir yol bulabilir. Ben şunu şöyle yapmak istiyorum diyerek o İslami çerçevenin içerisinde kalmak şart ve kaydıyla kendimize bir yol belirleyebilir ve o yolda kendimizi hakka vardıracak, o vuslatı bu dünyada tadacak bir seyir-i sülûke kendi hayatımız içerisinde, içinde bulunduğumuz şartlara göre böyle bir yolun yolcusu hepimiz olabiliriz.
Efendim, şimdi tekrar başa mı dönelim? Hani demiştik ya, bu bölümün başlığını aslında Allah'a vakit ayırmak da yapabilirdik. Evet, bütün bunlarla aslında Allah'a vakit ayırmaktan bahsediyoruz. O yol veya bu yol fark etmez. Hepsi Hakk'a ulaştırıyorsa, ehl-i sünnet vel cemaat çizgisinde ise, Kur'ani esaslarla, sahih hadislerle temellendirilmiş bir yol ise, bunlarda herhangi bir mahsur yoktur. Ve insan kendisini kendi belirlediği o yolda sonuna kadar Allah'ın izniyle yürümelidir, yürütmelidir. İşte bütün bunlardaki maksat ise insanın Allah'a vakit ayırmasıdır. yirmi dört saatlik zaman içerisinde Cenab-ı Hakk'a yönelmekten, onu hatırlamaktan ve belki yirmi dört saat içerisinde niyetlerle veya hayırlı amellerle onu hiç unutmamaktan bahsediyoruz. Efendim, Bediüzzaman Hazretlerinin Kastamonu'da kaldığı yıllardır. Üstad Hazretleri talebelerinden Kastamonulu Nurcu Emin abiyi kendisinin odasındaki kaldığı, yatağının da olduğu, gününü geçirdiği o odasındaki sobasını yakmakla vazifelendirmiştir. Onun büyük ihtimalle başka vazifeleri de varmıştır da. Çünkü Üstad Hazretleri orada da bir tecrid içerisindeydi, devamlı bir gözetim altındaydı. Ama zahiren gözüken Nurcu Emin abi, Çaycı Emin abi de diyorlar. Gelir sabah namazı vaktinde Üstad Hazretlerinin bulunduğu o mahrem, o odaya girer ve onun sobasını yakarmış. Vazifesi buymuş. Günlerden bir gün yine kapıyı açmış, gelip sobayı yakacak ya, kapıyı açmış, bir de ne görsün? Üstad Hazretleri tam duada. Onu canlandırabiliriz. Loş, karanlık bir odada Üstad Hazretlerini bir seccadenin üzerinde düşünebilir. Onu bazen secdeye kapanmış vaziyette, bazen ellerini açmış Cenab-ı Hakk'a yöneliyor olarak mülahaza edebiliriz, düşünebiliriz. Emin abi diyor ki, ben Üstad Hazretlerini o şekilde görünce tam bir buçuk saat onu ürperti içerisinde seyrettim. Neden sonra ezanlar okundu? Türkçe ezanlar olduğunu da söylüyor bu arada. Sonra Üstad Hazretleri duasını bitirdi. Baktı ki ben varım odada. Çok rahatsız oldu ve bana şöyle dedi. Olmadı Emin, olmadı. Bu vakitte bu kadar erken benim yanıma gelmeyecektin.
Vallahi benim Allah'a ayırdığım öyle bir vakit vardır ki o vakitte ne sen ne de bir başka birisi ne de bir melek, ben hiçbirisinin yanıma gelmesine müsaade etmem. Bundan sonra bu kadar erken gelme, ezanlar okunmadan gelme demiş. Emin abi de utanmış, mahcup olmuş, özür dilemiş. Tamam efendim, tam zamanı ayarlayamadım ben. Bundan sonra ezanlardan önce gelmem demiş ve oradan ayrılmış. Bazılarımız Hazreti Üstad'ın bu sözünü Peygamber Efendimizin bir sözüne benzetmiş olabilirler. Bir hadislerinde Peygamber Efendimiz de böyle bir söz söylüyor. Benim Allah'a ayırdığım öyle bir vakit vardır ki o vakitte benim yanıma ne bir büyük melek ne de bir büyük peygamber gelebilir diyor. Yani ben Allah'a öyle bir vakit ayırırım. Benim Allah'la öyle bir vaktim vardır ki orada bir o vardır, bir de ben varımdır. Bir üçüncü şahıs, o melek de olsa, o peygamber de olsa öyle birisinin yanıma gelmesine müsaade etmem. Çünkü ben o zaman aralığında Cenab-ı Hak'la randevulaşmışımdır. O randevu iki kişiliktir. Bir üçüncüye orada yer yoktur gibi açabiliriz bu sözü, bu hadisi. İşte Hazreti Bediüzzaman da Peygamber Efendimiz gibi konuşmuş ve Cenab-ı Hakk'a vakit ayırdığını, o vakitte bir başka üçüncü kişinin olmasına tahammülü olmadığını ifade etmiştir. Bizim de Rabbimize zaman ayırmamız gerekiyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim.